Selamlar tayfa. Bugünkü videomuzun konusu bir neslin gönüllerinde taht kurmuş, benim de ilk makinem, ilk göz ağrım olan Honda CBR 250R. Bir diğer adıyla Sir Lancelot. Az önce bahsettiğim gibi bu motor benim ilk motorum. Gergin delikanlımız yalnızca 10 yaşında ve sadece 58 bin kilometrede. Bu çocuğun şövalye olduğu dönemleri hatırlayanlar Repsol isminin böyle akıllarda neler çağrıştırdığını, işte yarış motoru mu, Repsol diğerlerine göre 10 beygir daha güçlüymüş gibi muhabbetleri duymuştur. Bu kadar dedikodunun çıkmasına sebep olan Repsol kasamızın
Şu tasarıma bakar mısın ya? Almayı düşünen arkadaş varsa kaçırmasın. Her geçen gün temiz Repsol'ler piyasadan gittikçe siliniyor. Alın, kenarda evladiyelik dursun. Kafa tasarımından başlayacak olursak ilk kasaları böyle yanaklarından bastırılmış gibiydi. Bu çift var kasaya geçmeleri kafa tasarımını biraz daha böyle 1000 segmentine taşıdı. O yüzden duruş olarak bayağı hoşuma gidiyor. Keza ilk çıktığı zamanlar görmeliydiniz zaten. Bu çift varı karıştırıp binlik mi diye soran olurdu. E gidi gençliğim. Zaman geçtikçe bazı çıkartmaları çıkmaya başlamış. Makine 60 bin olduğu için bir sürü mazisi var. Normal şartlar bu sinyaller böyle durmuyor. Daha düz durur. Çıkmış yerine oturtulması lazım. Keza sol sinyal de aynı şekil. Bunun da yerine oturtulması lazım. Döneminin çocuklarında çok keskin hatlara sahip bir makine değil. Bu biraz daha humble hımbıl dolu olan aralığında kalıyor. Ama bu doluluk da zaten makineyi daha büyük gösteriyor. Daha heybetli duruyor olması görünüş olarak güzel bir detay. Yani manevra kabiliyetine biraz yıpratır. O da sizin bileceğiniz iş artık. Bu turuncunun canlılığı olsun. Şuradaki karbon detayları olsun. Makineye ciddi bir albeni katıyor. Yine büyük abisi gibi 1000 RR yan grenaj olsun. Kafa grenajı olsun. Makineyi çok başka bir noktaya taşıyor. Pas durumuna bakmak istiyorum. Blok kısmında görünür paslanma durumu söz konusu değil. Şöyle mesnete bakalım. Şu mesnetin güzelliğini görüyor musun? Şuralara bak. 10 yaşında yaklaşık 60 bin kilometrede. Herhangi bir pas durumu söz konusu değil. Boya ve kaynak kalitesine geldiğimiz zaman onca yıla rağmen nispeten hala kendi rengini koruyan bir boyası var. Çok dalgalanma durumu söz konusu değil. Kaynak kalitesine de geldiğimiz zaman öyle çok abartılmış, sağa sola çapakları çıkmış bir kaynak durumu söz konusu değil. Güzel bir kaynak kalitesi var. Bak şurada boya atmış küçük bir paslama varmış. Görmüşken gösterelim. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Hala bebek gibi bir makine. Benden sonra Tayf bunu biraz yıpratmış. Ama her ne kadar dışı yıpranmış olsa da içi hala bir cayır cayır. Hala 181 kesici görebiliyor. Japon motosikletleri genel itibariyle işte bu noktada ayrılıyor.
Ön taraftan başlayacak olursak lastik ebatlarımız 110, 70, 17 şeklinde. Bizi burada 296 mm'lik bir ön disk karşılıyor. Aynı zamanda Honda'nın o dönemlerde sıkça görmeye alıştığımız Nissin kaliperleri kullanılmış. Keşke CBR'da olsaydı dediğimiz ters maşamız bu çocukta yok. Teleskopik bir ön amortisör bizi karşılıyor.
Makinamızın şehir içi amortisör performansına gelecek olursak çok yumuşacık amortisörleri yok. Keza ön amortisör bayağı bir sert. Arka nispeten ona göre daha yumuşak. Ön amortisör bu kadar sert olduğu için bu çocuk da racing bir çocuk. Bu sayede virajda dalgalanmaları önleyecek ve nispetense daha iyi bir viraj performansı sunabilecek. Lakin yineliyorum. Ön amortisörler bir hayli sert.
Arka taraf lastik ebatlarımız 140, 70, 17 şeklinde. Arkada da 220 mm'lik bir fren diskimiz var. Maalesef ABS yok. Ön taraftaki Nissin kaliper çok güzel iş yaparken arka diskteki kaliperimiz kullanıcıları bilecektir, kitlemeye çok müsait. Çok hafif sert basarsanız arkayı kitler. Maalesef bu arkadaşı döneminin Japonları arasında ABS'siz diğer motorlardan ayıran en belirgin kötü özellik arka freninin çok çabuk arka tekeri kilitliyor oluşu.
Altındaki lastikler bu fren performansını göstermeye çok müsait değil. Çok doğru bir örnek olmayacak ama eski lastiklerle de diski nasıl ısırdığını çıtırdan bir göstermek isterim. Şu an 65 km hızlıyım. Gazı kapattım, frenlere asıldım. <laughs> Çok güzel kızaklıyor. Sadece şundan bahsetmek için gösterdim. Bu arkadaş arka tekeri çok çabuk kilitliyor. CBR 250R almayı düşünüyorsanız bu aklınızda bulunsun. Arkayı çok nazik ezmeniz lazım. Ağırlık merkezi öne geldiği için genel itibariyle ön fren bizim işimizi görür. Arka emanet gibidir. Lakin şehir içinde de arkanın çabuk kilitlendiğini hatırlatmakta fayda var.
Ve elbette her ne kadar küçük cc de olsa bu sınıfta görmeye alıştığımız gibi monoşok bir arka amortisörü var.
Şu an oldukça bozuk bir çevre yolundan ilerliyorum. Ona rağmen amortisörler güzel iş yapıyor. Şehir içindeki gibi ön amortisör çok fazla sarsmıyor beni. Ama tabii süratimiz arttı. Arka amortisör şehir içine göre burada kendini daha çok belli ediyor.
Bu gergin şövalyemiz 27 beygir ve 23.3'te torka sahip.
Makinenin ivmelenmesini göstermek istiyorum. Gazı açtım. <laughs> Seni sıkmayı gerçekten özlemişim ya. Şak oradayım.
Nasıl tak diye buradayım? Sahnede.
Anında 100 kilometreye çıkabiliyor. Özellikle başlangıç aşamasında zaten hızlı işiniz olmayacak ama isterseniz de sizi tatmin edebilecek bir ivmelenme aralığında kalıyor.
Aynı zamanda 138 santimde bir aks aralığı var. Yine bu sınıf için dar bir aralıkta değil, nispeten biraz daha geniş bir aks aralığı var. O yüzden virajlarda çok üst düzey bir performans sergilemesini beklemiyoruz. Ama zaten bu şeker çocuğumuz da bir başlangıç motoru olarak geçiyor. Her türlü sizin işinizi görecek, gelişiminizi destekleyecek, bol bol eğlendirecek bir çocuktur.
Altındaki lastikler 5 yıllık. Haliyle bir miktar taşlaşmış durumdalar. Normal şartlarda raf ömrü bile yaklaşık 2 yıl önce bitmesi gerekirdi. O yüzden şimdi burada çıtırdan olabildiğince bir viraj atmaya çalışacağım. Yine fena değil. Yani 90 bandına dönülebiliyormuş. İyi bir lastikle viraj kabiliyeti çok daha yüksekti. Bu açı çok daha fazla arttırılabilir.
78 santim bir sele yüksekliğimiz var. Selesi nispeten konforlu ama öyle yumuşacık şekil alan jel selelerle karıştırmayın. Uzun sürüşlerde özellikle 100-150 kilometreden sonra sizi uyuşturacak bir seledir.
Sele konumlanmasına gelecek olursak bizi burada geniş salon salamonca bir sele bekliyor. Sıkacağım dediğiniz zaman kalçanızı geriye çekip yatabileceğiniz kadar bir boşluk var. Ya da yok ya ben rahat süreceğim dediğiniz zaman benim boyum 1.65, ona rağmen üstüne çok rahat bir şekilde dik oturup sürmeye devam edebiliyorum. Bu noktada size selede farklı konumlanma imkanları da sunabilecek bir arkadaş.
Artçı selesine gelecek olursak o dönemki rakiplerine göre çok daha konforlu ve geniş bir seleye sahip. Dönemin R25 artçıları beni anlayacaktır. Ön tarafa göre daha sert bir selemiz var. Özellikle arkaya doğru azalan et kalınlığı nispeten bir noktadan sonra kendini daha fazla hissettirecek. Bir de size selenin altını göstermek istiyorum. O dönemler az bir bagaj alanı var dediğimiz makinamız günümüz motorlarını kıyasladığımız zaman gayet büyük bir bagaj hacmine sahip.
Motosiklet serüvenine Çin motorla başlamış arkadaşlarım. Şöyle bir bagaj büyüklüğü daha önce hiç görmediniz. Bagajı oldukça büyük. Şurada bir adet avadanlığı var. Ben buraya ahtapot koyuyordum. Şuraya bezimi, buraya disk kilidimi. Bu aralık bana yeterli olurdu bu sayede. İstendiği takdirde avadanlık orada kalabalık yapıyorsa şuralara da takabilirsiniz. Oldukça geniş bir sele altı var.
Şimdi de oturup sele yüksekliğini göstereceğim. Benim boyum 1.65 ve yaklaşık 83 kiloyum. Makineyi tam ortalayıp oturduğum zaman iki ayağımın da parmak ucu yere değiyor. Ben boylarda nispeten rahat kullanılabilecek bir makine fakat 1.60 ve aşağısı için yine daha alçak seleli makinalarda başlayıp akabinde bu yükseklikteki selelere geçmesini şiddetle tavsiye ederim. Makinamızın 161 kiloluk bir ağırlığı var. Yine bu sınıfta olağan değerlerde kalıyor. Şu an her zamanki gibi sol ayağımın parmak ucu yere değiyor. Ama ona rağmen yine güzel blok konumlandırması sayesinde beni üzerinde korkutmuyor, ürkütmüyor. Rahat bir şekilde durabiliyorum.
Manevra kabiliyetimize gelecek olursak hem bir yandan lastikler ısınsın. Gayet kıvrak bir çocuk. Slalom'a oldukça müsait ama gidonla bayağı oynuyorum da bu slalomu atabiliyor. Bu sınıfın en kıvrak çocuğu diyemeyiz. 250 SR olsun, R25 olsun, Voge 250R olsun. Slalom'da bu arkadaştan çok daha kıvraklar.
Bu güzel metal depomuzun yakıt kapasitesine gelecek olursak 13 litrelik bir haznemiz var. Aynı zamanda bunun içerisinde 3 litre bir yedek depo var. Kullanıma bağlı olarak 100 kilometrede yaklaşık olarak 3 ila 4 litre bandında yakıyor. Yine o dönemin bu CC'deki racing klasmanı makineler arasında en ekonomik yakıt tüketimine sahip arkadaştır. Şimdi de ekran ve kumanda kollarını göstermek istiyorum. Kontağımızı çeviriyoruz. Sakin, minnoş bir selamlamamız var. Kumanda kollarından başlayacak olursak sağ tarafta kill switch, marş tuşu, sol tarafta ise uzun, kısa. Şurada bir adet selektörümüz var. Kornamız klasik bir korna. Alt tarafta sinyallerimiz. İkaz lambalarımıza gelecek olursak sağ tarafta sağ sinyal, uzun, sol tarafta sol sinyal ve bir aşağısında bunların yandığı gibi yanmasını istemediğimiz motor arıza ışığı. Üst tarafta analog bir devir saatimiz var. Dijital kısımda sol üst tarafta motosiklet saati, aşağıda benzin göstergesi, iki diş var. Tek diş yanıp söndüğünde yedek depo, full hali de 6 diştir. Sağ üst tarafta toplam kilometremiz. Evet, bu yorgun şövalyemiz 58.363 kilometrede. Bir altında motosiklet hararet durumu. 3 diş olması CBR için uygundur. Birinci vites yarım saat gittiğimi hatırlarım. Yine orada 4 diş harareti görmemişimdir. Hararet noktasında Honda CBR 250R rüştünü ispatlamış bir makinedir. Ortada dijital bir kilometre sayacımız. Şurada da boş göstergemiz var. Her zaman söylediğim gibi bir motoru araştırmak, fabrika verilerini öğrenmek bir yere kadardır. Eğer imkan varsa motosikletin binicisini davet etmeyi severim. Bu yakışıklı çocuk da 58.000 kilometrede, yaklaşık son 50.000 kilometresinden beri bunu sadece iki kişi kullandı. Birisi benim, birisi de şu anki sahibi olan biraderim Tayf. Öncelikle Tayf'tan başlayacağız. Abim, seni sahneye alalım.
Merhabalar.
Hoş geldin abim.
Hoş bulduk.
Tayf'cığım, bu makineyi sana yaklaşık 5 yıl önce satmıştık. 38.000 küsürlerdeydi. Şimdi 58.000 küsürlere getirmişsin. Bununla bir 5 yıllık deneyimin, yaklaşık bir 20.000 kilometrede sürüş tecrübem var. Öncelikle civciv noktalarından başlayacak olursak abim, bu makine hakkında en hoşuna giden, en kafana yatan yanlar nereler?
Satmaya da niyetim yok. Evet, evet.
70-80 bine gider diyorsun. <laughs>
Parçaların ucuz olması, şehir içi, şehir dışı rahatlıkla konforlu bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Yakıt performans şahane, viraja rahatlıkla yatabiliyorum. Kendince iyi hızlara ulaşıyor. Tek silindir olduğundan dolayı zaten tork konusunda da fazlasıyla yeterli.
Kısa mesafe yokuş yukarı ivmelenmesini göstermek isterim. Gazı açtım. <laughs> Her ne kadar zamanında R25 ile çok kapıştırılmış olsa da bu arkadaş tek silindir gariban diye gördüğünüz üzere bu tek silindirin çekişi de başka bir makineye benzemez. Özellikle başlangıç seviyesinde sizi çok çok tatmin edecek bir makinedir.
İki araç arasına ışıklara dengeleyince gazı açıp çok kolay bir şekilde aralardan çıkabiliyorsunuz.
Ya çıkar mıyım çıkamaz mıyım ama düşürmüyor seni. Oradaki ivmelenme her türlü tatmin ediyor.
Kesinlikle.
Ara hızlanmasını göstermek istiyorum. Trafikteyiz. Sollamaya çıkacağız. Sola sinyalimi verdim. Yaklaşık 100 km hızdayım. Gazı açıyorum. Yani yokuş yukarı olmasına rağmen direkt 116-120'lere çıkıp sollayabiliyorum. Bu da ara hızlanma örneklerinden bir tanesi. Ara hızlanma tanıtım videolarında çok görmediğim bir detay. Ama özellikle yeni başlayanlar için çok önemli bir konu. Makine çift silindir değil, top speed'de o kadar yüksek hızlara çıkamıyor. Ama işte bu tek silindirin torku sayesinde ara hızlanmalarda her türlü işinizi görebiliyor.
Sen bunda farları değiştirmişsin. Ben sana orijinal farlarıyla beraber vermiştim. Şu anki farlarından memnun musun?
Eski farlarıyla maalesef net ışığı alamıyordum.
Evet, kötüydü aydınlatması.
Evet, virajlarda ormanlık bir yoluna giderken tam olarak net göremediğimden dolayı hep tedirgin gidiyordum.
Maşallah şimdi geleceğimizden daha aydınlık bir far takmışsın abim.
LED inanılmaz güzel aydınlatıyor.
Bir de herhangi bir led de değil. <laughs>
Usta yapmış.
CBR'ın farları normalde halojen sarı ve oldukça yetersiz bir ışık. Ama bu arkadaşımızın farlarını Tayf değiştirmiş. Ne taktın diyorum, araba farı taktım abi diyor. Performansını göstermek istiyorum. Bunlar kısalar, şu da uzun. Muazzam. Gece vakti yoldayken sensin abi. Görememem mümkün değil. Şu an kısalar açık. Uzunları açtığım zaman inanılmaz aydınlatıyor. Bak bir selektör atacağım şimdi. Yıldırım nereden düştü diye bakar önündeki. <laughs> Bayağı şiddetli.
250'lik olup da 250'lik durmuyor. İnsanlar yanında duruyor, motoru merak ediyor, bir sorular soruyor.
Bana da çok sorun olurdu. 600'lük mü abi, kaçlık bu abi?
Evet, motorun görüntüsüne bakarsak insan gerçekten çok pahalı olduğunu düşünüyor.
Bir de Repsol zaten GP'de bu yarışıyor.
Aynen.
İlk motorun 125'lik CBR'dı.
Evet. Evet.
Buna geçtiğin zaman neler hissettin?
İnanılmaz bir tork farkı, hız farkı.
Bunları anlat işte. Adam bunu merak ediyor çünkü.
Evet, motor uçuyor diyorsun yani. Motora bir biniyorsun.
Benim diyorsun değil mi?
Aynen. Aslında gidin 160 ile 170'lerle ama
125'likte bunun arasında belirgin bir şanzıman farkı var mıydı sana göre?
tabii 120'likte daha bir sert, bu daha akıcı. Bu
Şu kilometreye rağmen vites geçişleri hala gayet güzel. Şıkır şıkır.
600'lük binlik motorla denemişliğim var ama ona rağmen bu motoru satmaya bir niyetim yoktu.
Bu artık yadigar ya. Mesela senle benim aramda dönecek artık bu Tayf.
Kesinlikle.
Motorun blok sağlamlığı bambaşka. 58 binde bir motor. Gecenin ortasına ara, gazlama gidelim desek kafa rahat oturup giderim. Bir şey olur mu? Sorun yaşar mı?
Yolda kalır mı kalmaz mı diye düşünüyorsun.
Aynı öyle.
Peki abim bu makine hakkında şurası şöyle olsa daha iyi olurdu. Burada aslında biraz da yetersiz kalıyor. Bura o kadar da içime sinmiyor dediğin nereler var?
Tabii ki de tek silindirin avantaj olduğu kadar dezavantajı da var.
Evet.
Tork konusunda inanılmaz güzel ama tabii hız konusundan düzlükten bahsedeyim. 150'yi görüyor, 160'tan sonra bu yavaşlamaya başlıyor. Yani motoru bayağı bir zorlamanız lazım. O hızlanmayı alamıyorsunuz. Bu motoru gerçekten seviyorum. Benim aklıma yatmayan bir şey olsaydı satardım bugüne kadar. Satma bir niyetim yok.
Makine 5 yıldır sende.
Evet.
Çocuğun olsa okula yazdıracaktın seneye.
Bir tane sevmediğim bir yanı var, bu egzoz.
Tamam.
Bu kesinlikle bunu maalesef Honda yapamamış.
<laughs> Evet.
Baca borusu.
Hiç mi tasarımcı uğraşmaz değil mi? Soba borusundan ilham al. Soba borusunu alma.
İşte maalesef.
İlham al.
O egzozu, ah o egzozu. Görüldüğü üzere egzozun üstünde bir sürü mazi var. Birçok tanıtım videomda da diyorum. En azından egzozun üstünde koruma var. Benimkinde o da yoktu diye. Ve oturan arkadaşın topuğu şurada erir. Burada farklı topuk izleri var zaten. O topuğuyla vedalaşırdı. Biz de egzozumuzun görüntüsüyle vedalaşırdık. Hem ayakkabı eriyor burada hem de tasarım yok. Yani soba borusundan esinlenirsin, onu anlarım. Ama esinlen alıp neden takıyorsun? Bu makinenin en bariz göze batacak tasarımdaki kötü noktası egzozu.
Ama egzozun artı yönü var. Birçok insanın ayağında bir eser bırakmışlığım var benim.
Tabii tabii. Benim de birçok arkadaşımın orada izleri var.
<laughs>
Bazen bakıp işte şu şunun da bu bunun da, şimdi isim vermeyeyim tek tek.
Tabii unutulmazdım birçok insanın içinde.
Görünce ben de hatırlıyorum. Tabii tabii tabii.
Yani bacağa bakınca halde beni hatırlıyorum. <laughs> Birçok ayakkabı katletmişliği de var.
Ne hanımefendilerin topuklu ayakkabıları gitti değil mi Tayf?
Tabii.
Şimdi konuyu çok dillendirmeyelim de burada.
<laughs> Çok bunu çok seslenmeyelim yani.
Öyle öyle öyle. Karşılıklı.
Aynaların katlanmaz olmasını isterdim tabii ki de. Sabit aynalar. Tabii bazen rahatsız ediyor bu. Bir motoru park ederken, bir branda altına koyarken alyanla açma zorunda kalıyorsunuz.
Evet bayağı sıkı.
O bir dezavantaj. Aç kapat aç kapat yaptıktan sonra da maalesef zamanla vidalar gevşiyor, yuvalar bozuluyor.
Burada kademeli ayna yok değil. Şöyle elinize aç kapı yapıyorsunuz. Ama burada çok yaparsanız yalama oluyor. O yüzden iyi bir açıyı ayarlayıp çok oynatmamanızı tavsiye ederim. Keza benim sağ aynam dik oturuş pozisyonu için, sol aynamda yattığım zamanki oturuş pozisyonunu ayarlı şekilde dururdu. Bu sayede iki pozisyonu da aynaları hareket ettirmeden kullanabiliyordum.
Vites göstergesini görmek isterdim ama bu Honda'larda genel olarak yok maalesef.
Değil mi? Vites göstergesi.
Honda sevmiyor vites göstergesini yani.
Sevmiyor abim, sevmiyor. Elbette vites göstergemiz daha önce bu topraklara hiç uğramadı. Bundan sonra 650 F aldım biliyorsun. Onda da yok.
Birçok kez 7. vitesi aramışlığım oldu yani.
Tabii tabii tabii.
Acemilik zamanlarında tabii çok sorun yaşıyorsun.
Evet.
Hıza, titreşime alıştıktan sonra zaten bu sorun otomatik olarak kalkıyor zaten. Birçok insan çok titriyor söylüyor ama tamam var ama tek silindire göre gayet normal bir titreşim var. Uzun yolda yoru ediyorlar. Bu biraz sürücüye kalmış olan bir şey.
Evet. Uzun yolun mesafesine.
Evet, bir de motorun bakımına kalmış olan bir şey.
Evet.
Şimdi bu tamamen lastiklerden, bloktan kaynaklanan bir şey zaten. Sürekli yüksek devirlerde kullanıp ama genel bakım yapmadıktan sonra tabii ki titreşim artıyor.
Makinenin titreşim durumuna gelecek olursak, diz ve bacaklarında bloktan dolayı oluşan bir titreşim durumu söz konusu değil. Sürücü basamaklarında bir miktar var. Sadece özellikle bu makineye has yüksek kilometrelerde gidona vuran titreşim ciddi şekilde artıyor. Şu an ellerim iyi titriyor. Fakat gidona vuran titreşim de kulağımıza küpe olsun. Genel itibariyle zincirden dolayı kaynaklanır. Keza bu arkadaşın zincirinde bakıma ihtiyacı var.
Tek silindir bir makinedir. Elbette titreyecek ama normal şartlarda bakımlı bir zincirle gidona da bu kadar titreşim yansıtmaz. En azından boşta duran bir 250 SR kadar çok titremiyor.
Peki Tayf, sen bu makinede şimdiye kadar ne sorun yaşadın abicim?
Bir kere crank aşınmasını gördüm. Tabii ki crank yalnız kırılmadı, aşınma. Bunlarda kırılma aslında birazcık şoförle kaynaklanan bir şey. Sürücü yanlış motoru kullanıyorsa crank kırılıyor.
Aynen öyle.
Benim birkaç arkadaşım 250'li kullandı. Hatta motoru yeni yapıldıktan sonra 1000 kilometre içinde bir daha kırdım diye gelen oldu da.
Cart diye açıyor gazı böyle düşük viteslerde.
Tabii ki de
Bir tek piston aşınma sorunu yaşadım demiştin. Bunu kaç bin kilometrede yaşadım peki? Bunu da söyleyelim.
crank sorunu 47 binde fark ettik.
Maşallah.
Çoğu insan diyor ki 30'da patlıyor zaten diyor.
Tabii 25-30'da patlar derler.
Aynen, bu tabiri yakmak istiyorum. Öyle bir şey yok. Kullanıcıya bağlı olan bir şey. Doğru bakım yaparsınız, doğru düzgün kullanırsınız. Hiç öyle bir sorun yaşamazsınız. Eksentrik zincir. Ona da bir sorun yaşamadım bugüne kadar. En son Honda Servis bakımında sendeyken abi değişmiş yalnız hatırlamıyorsam.
Aynen.
Ben o kadar uzağım bu konudan çünkü
Evet. <laughs> Çünkü yaşamadım. O egzantrik zincir de yine benim acemiliğimden yaşandı. Ben videonun devamında bunları da anlatacağım. Bir egzantrik zincir maceramız vardı. Benim de ilk motorumdu. O benim acemiliğimden oldu. O yüzden zaten ben 20.000 kilometre değiştirdim. Yaklaşık 40.000 kilometre olmuş. Hala öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü artık ben de acemi değildim, öyle sürmedim. Sen de bunu alıyorken acemi değildin, öyle sürmedin.
Doğru abi. Eyvallah. Yağ 2000'de bir değiştirmek. Tavsiye ederim, zaten olması gereken 1,5 litre yağ alıyor.
Aynen öyle.
Honda olduğundan dolayı 5000'de bir de değiştirebilirsin. Ne kadar erken değiştirirsiniz o kadar sizin için güzel olur. Hatta ben ustanın yanına gittiğim zaman 2000'de bir yağ değişimi için bana her seferinde söylüyor bu yağdan güzel. Niye değiştiriyorsun? Olsun diyorum ben.
Ama yağ vereceğin, para açacağın masraflar söz konusu olduğunda hiçbir şey.
Tabii ki de. Benim kafa rahatlığından daha rahat olamaz. Tamam, katılıyorum bir masraf ama benim kafam rahat. Ki can taşıyor. Aynı zamanda bu arka tekeri de kitleyebilir ve ben yüksek hızlarla gittiğim zaman virajda da bu arka teker kilitlenebilir. Ölümcül bir kaza neden olmuş olabilir. Neredeyse her gün de motorun üzerindeyiz.
4 mevsim birincisiyiz.
Aynen öyle.
Abim bugün buraya gelip bize tecrübelerini aktardığın için sana çok çok teşekkür ederim.
Yani abi seninle zaman geçirmek benim için çok mutluluk verici ve çok teşekkür etmek istiyorum.
Bilmukabele abim, ne demek, ne demek.
Buraya çağrılmak gerçekten gurur verici bir şey. Yani bir video çekmek, aynı videoda buluşmak ki uzun yıllardır tanışıyoruz. Yani kaç yıldır tanışıyoruz desem evet abimdir zaten.
Evet. Tayf biraderimdir yani. <laughs>
Bu yüzden bu videoda bulunmak çok şeref verici bir şey. Çok teşekkür ederim.
Bilmukabele abiciğim, bilmukabele. Şimdiye kadar iki tane CBR 250R'ım oldu. Bu makinede yaklaşık olarak 30.000, diğerinde de bir 6-7 bin kilometre kadar tecrübem var. Yuvarlayacak olursak bu 35.000 kilometrelik acemi tecrübesiyle edindiklerim, öncelikle bu arkadaşta şöyle bir klasik vardır. CBR 250R crank kırıyor diye. Bu makineye nasıl baktığınızla alakalı. Bu arkadaş bendeyken 36.000'e kadar her 4.000'de bir buradan Ankara'ya servisine götürüyordum. Bir kere hep servis bakımlıydı. Ama o aralıkta da siz yine bir şeyleri yanlış yapmaya devam ederseniz tabii ki makineyi yiyebiliyorsunuz. Basit bir örnek vereceğim. İlk motorum 5-6 aydır sürüyorum. Motor freni diye bir şey öğrendim. Vitesi düşürüyorsun, makine yavaşlıyormuş. Öyle duydum. Peki bu zararlı mı diye merak ediyorum. Bilen büyüklerimize sorduk motor freni zararlı mı diye. Herkes diyor ki hayır, hiçbir zararı yok diyor motor freni. Ben de bunu öğrenince zaten makine böyle vites düşürdüğünüz zaman diye büyükleniyor ya. İnsanın da bir hoşuna gidiyor. Zaten yeni motorcusun. Her türlü böyle ses gürültü hoşuna gidiyor. Freni unuttum.
Bir ay boyunca sadece motor freni kullanıyorum. Bir ayın sonunda olanı anlatıyorum. Makineden inanılmaz bir ses geliyor. Ama harala gürele içeride bir şeyler çarpışıyor. Servis bakımlı olduğu için servisine götürdük. Serviste başıma gelenlerden bahsedeyim size. Usta böyle komple söktü. Beni sonradan içeri aldılar. Ben ustaya bakıyorum. Usta bana bakıyor. Adama şey dedim. Bana de ki bu masanın üstündeki senin bloğun değil Emirhan. Böyle cıvatasına kadar ayırmış her şeyi. Adam döndü dedi ki abi bu masanın üstündeki senin bloğun. Komple sökmüş aldı böyle eline gösteriyor. Bak kardeşim diyor, bu egzantrik zincir. Bu makineyle motor freni yapmışsın. Ve baya baya yapmışsın. Egzantrik zinciri bilmeyenler için şöyle örnek verebilirim. Arabadaki triger kayışı mantığında. Motordaki pistonun dönmesinde elde ettiği enerjiyi tekerleklere gönderen bir eleman diyelim. En basit tabirle bu şekilde. Siz de sürekli motor freni yapınca bu zincir sürekli geriliyor. Ve bu zincirin kalınlığı da yaklaşık şu parmağım kadar. En küçük parmağım kadar. Bunu fark etmeseydim ne olacaktı? Egzantrik zincir parçalanacaktı. İçeride parçalar dolaşıyor. E tabii ki bloğu yersin kardeşim. Allah'tan işte fark ettik. Servise götürdük. Honda bunun kullanıcı hatası olduğunu söyledi. Haklılar da. Ben de onaylıyorum. Evet abi. Evet. Böyle adamların her dediğini evet abi. Evet abi yapıyorum. Yaptım çünkü. Ama dedim makineniz full servis bakımlı. Bu Honda için bir prestij meselesi. O yüzden bütün masrafları Honda üstlenecek dedi. Ve ben 1 lira para ödemedim. Bu hikaye daha uzun. Bunu ayrı bir konu olarak anlatırım. Sadece bu makinenin Ankara Efe Honda'da nasıl bir muhatap bulduğunu, benim suçum olmasına rağmen Honda'nın prestij meselesi görüp nasıl bütün değişimlerini sağladığını ve yine anahtar teslim bana geri verdiklerini anlatmak istedim. Onun haricinde makineyle yaşadığım sıkıntı olarak ilk motorum debriyaj kullanmayı o kadar iyi bilmiyordum. Bu arkadaş birinci viteste size çok ciddi tepkiler verebilen bir çocuk böyle. Hödödö hüdödö çeker yani. Daha sık yarım debriyaj kullanıyordum. O yüzden ilk 3 ayımda debriyaj balatasını değiştirdim. Sonraki 2,5 yılda herhangi bir şekilde değiştirmedim. Hala aynı balta kullanılıyor. 20 binden şu an yaklaşık 60 bine kadar 40 bindir altında aynı debriyaj baltası var.
Ben gibi eğer motosiklet sürmeye bu arkadaşla başlayacaksanız birinci viteste çok fazla yarım debriyaj kullanacaksınız. Özellikle tek el sürmeyin. Tek el sürmeyi denediğiniz zaman bak hafif bir gaz açıyorum. Görüyor musun? Anda atar seni üstünden. Şov yarıda kalır. O yüzden iki elimizde gidonda yer yerde yarım debriyaj kullanmaktan çekinmiyoruz. Şimdi öyle baskı balta bitirsin diyenler çıkacaktır ama kaza mı yapalım? Kendimizi yere mi çalalım? Bilmiyoruz ki, acemiyiz yani. İlk sürmeye başladığınız zamanlar yarım debriyajı daha sık kullanmanız normaldir. Daha çabuk bitirmeniz normaldir. Mesele baltanın bitmesi değil, mesele sizin sürüşünüzün gelişmesi. Baskı balta bir parçadır, değişir. Ama gelişmeyen sürüş size çok şey yaşatır ve değişemeyecek şeyler de öğretebilir.
Ben gibi yavaşlamak için canınız sıkıldıkça motor freni yapmazsanız, çok ani gazlar açarak bu arkadaşı zorlamazsanız egzantrik zincirde herhangi bir zeval gelmiyor. O yüzden bir yerde işte CBR 250'ler blok kilitliyor falan. Bunlar tamamıyla kullanımla alakalı. Şu makinenin 153 binde olanını da gördüm ben. Kadranda 153 bin yazıyor kardeşim. Tayf zaten bahsetti. 30 binlik tecrübemde ben de beğendiğim ve beğenmediğim yanları kısaca aktaracağım. O dönemler en beğendiğim yanı makine inanılmaz duruyor. Şu Repsol görüntüsü bambaşka. İnsanların yanınıza yaklaşıp işte bu 600'lük mü, 500'lük mü, 450'lik mi falan diye sormaları harika bir duyguydu. Özellikle ilk motorunuzken. Ben CBF 150 almayı planlıyordum. 5-6 ayda konu buralara geldi. Bunu alıp bu gaz tepkisini tadabilmem Benim için inanılmaz bir şeydi. Şehir içinde tam bir Kaptan Amerika bu çocuk. O dönem biraderimde de R25 vardı. İkisini de sık sık kullanıyordum. R25'e göre çok daha konforlu. Uzun yolda daha az yoruyor. Daha az yakıyor. Kötü yan olarak tabii daha çok titriyor. Honda'da klasiktir. Korna ile sinyal yerimiz farklı. Buna alıştıktan sonra başka motorlarda selam vereceğiniz sıra sinyale basıyorsunuz. Sinyal vereceğiniz sıra kornaya basıyorsunuz. Böyle anlamsız şeyler yaşanabiliyor. Seviyor böyle ters şeyleri. Haricinde elle tutulur, elektronik olsun, mekanik olsun. Bahsettiğim egzantrik zincir ve gergisi dışında herhangi bir problem yaşamadım. Yorumlarda zaten daha çok soru gelir. Şimdilik en özet kısmı bu şekilde. Üstünde yaklaşık 30.000 kilometre ilk acemiliği attığım, acemilik dönemimde kötü havalarda süremediğim, karşısında kahve sigara yaptığım eski güzel makinamla sürüş kısmına geçiyoruz.
Kontağımızı çevirdik. Switch'i açtım. Marşa bastım. Debriyajı çektim. 1'e taktım. Sola sinyalimi verdim. Sol aynadan kontrolümü yaptım ve çıkıyorum. Aynalarımıza gelecek olursak o kadar motor sürdükten sonra arkayı gösterme oranının o kadar da iyi olmadığını söyleyeceğim maalesef. Çok kötü değil. Yaklaşık olarak arkamın %70-75 kadarını görüyorum. Geri kalan kısım dirseklerim. Ama o kadar dirsek racing'in şanındandır. Aynalar fena değil. Aynı zamanda aynalara yansıyan ciddi bir titreme, sarsılma durumu söz konusu değil. Arkamı net bir şekilde görebiliyorum. Makinenin gidon açısına gelecek olursak Allah rahmet eylesin Barkın abi bunlar için şöyle derdi. Ya aslında o kadar da racing makineler gibi durmuyor derdi. Ki bu sözleri dinlerken bunu sürüyorum. Yıllar geçtikçe daha böyle racing makinelere bindikçe ne demek istediğini daha iyi anlıyorum. Çünkü bu arkadaşın gidonu bir racing'e göre bayağı yukarıda kalıyor. Fakat günümüz Çin motorlarına göre de daha V bir gidonu var. O yüzden yattığım zaman dirseklerim deponun orayı daha güzel kavruyor. Gidona alışmanız gerekiyor ama. Şu an piyasadaki racinglerden çok daha farklı bir gidon açısı ve mesafesi var. Şurada eğer hızımız müsait olursa çıtır bir viraj denemek isterim. Ama burası için bu hız yavaş. Neyse, niyet edelim en azından. Dediğim gibi bu hız için burası viraj sayılmıyor. Yine de nispeten yüksek hızlarda size sarsılma durumunu izletmek istedim. 58.000'deki makinamızın dengesini göstermek istiyorum. Bırakıyorum elleri. Kendi halinde ilerliyor. Gayet güzel. Yokuş yukarı olduğu için çok da bırakamayız. Makinamızın 0 yüzünü akabinde de mümkünse eğer top speed'ini göstermeye çalışacağım. Vites taktım. Aynadan kontrolümü yaptım ve çıkıyorum. 100. 0 yüzü zaten beklediğim gibi çok da uzun sürmüyor. Bir de top speed'ini göstermek isterim. <clears throat> Hadi oğlum, hadi. 177, 179, 178, maalesef. 180. Yapabilirsin oğlum. Hadi oğlum. Yapabilirsin. 180. 81. Daha fazla zorlamayacağım makinayı. Gençliğinde 184 görürdü. Benim güzel oğlum. İkimiz de yaşlandık. Ben 20'li yaşlarımın başındaydım. O da 10.000 kilometredeydi. Şimdi ben 30'lardayım. O da 60 bine yürüyor. Top speed'de en fazla 181 gördü. 177'den sonra kesiciye girmeye başlıyor. Bu yine iyi bakılmış bir CBR. Bunun emsallerinin bu hızları görmesi de çok zor. Hala eski manevra kabiliyeti, kıvraklığı var üzerinde. Bu hızlarda bile en ufak sağa sola sapma durumu söz konusu değil. Hız ve devir durumuna gelecek olursak 6. vites 6000 devir ve 100 km hızla gidebiliyor. Fark edildiği üzere aynı zamanda gönül bağımı olan bir makinedir. Biz birbirimizi çok yakinen tanır ve yıllarca çok da idare etmişizdir. Güzel bakımlı bir CBR 250R bulursanız kaçırmamanızı tavsiye ederim. Artık üretimi yok ve bu güzel çocuklar bir gün bitecek.
Henüz bir yaşında 11.000 kilometrede aldığım ve 38.000 kilometrede satışını verdiğim Sir Lancelot'la bugün beni ziyadesiyle duygulandıran anlar yaşadık. Dilimin döndüğü kadar yaşadığım tecrübeler dahilinde sizlere bu makinayı detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım almayı düşünenler için akıllarındaki soru işaretlerini bir nebze olsun giderebilmişimdir. Atladığım veya yeterince değinmediğimi düşündüğünüz noktalar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlara her zaman anlık dönemiyorum ama genel itibariyle dönüyorum. Bir sonraki videoda yeniden buluşuncaya denk görüşürüz tayfa.